Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta sonu cazip hisseler, ucuz hisseler strateji videosu yapıyoruz. Bunu cumartesi günleri yapıyorduk arkadaşlar. Bu hafta seyahatimden dolayı pazar gününe kaldı. Bunu da topluluk sekmesinden hepinize duyurmuştum. Bu stratejide neler yapıyoruz? Öncelikle kısaca bunu anlatayım. Arkadaşlar bu strateji uzun vadeli bir stratejidir. Haftalık grafikte çalışıyoruz ve belirlediğimiz hisseler belli seviyelere düştüğünde toplama yapıyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle kısaca hemen anlatayım. Kullandığımız indikatörler Williams yüzde aralığı indikatörü, şurada gördüğünüz indikatör, Kaufman hareketli ortalaması, siyah eğri olarak gördüğünüz indikatör ve Williams VIX Fix indikatörü arkadaşlar. Bunu son dönemde ekledik. Şimdi bunların ayarlarına kısaca bir bakalım. Williams yüzde aralığı indikatörünün ayarlarına geldiğimizde uzunluk 10, kaynak kapanış, zaman aralığı grafik, zaman aralığının kapanması bekleyin tikli olacak. Stil kısmında tamamı tikli olacak. Üst band eksi 10, middle level eksi 40, alt band eksi 90 olacak. Bu ayarları yaptıktan sonra Williams yüzde aralığı haftalık grafikte şu altta gördüğünüz kesik kırmızı çizgiler eksi 90 seviyesini ifade ediyor. Bu seviyenin altında kapanışlar olduğunda ve aynı zamanda kırmızı yani düşüş mumu varsa bütçemizden böldüğümüz eşit miktarlarla toplama yapıyoruz arkadaşlar. Burada bütçenizi 6'ya veya 8'e bölmenizi öneriyorum. Ve ayrıca bu stratejiyi uygularken sepet yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. En az 10-12 hisse ile sepet yapmanızı öneriyorum. Şimdi eksi 90 seviyesi burası dedik. Bu eksi 90 seviyesinin üzerine atıp üzerinde haftalık kapanışlar geldiğinde toplamayı bırakıyoruz. Daha sonrasında tekrar eksi 90 seviyesinin altında kapanış olursa ilave toplamalarımızı yapıyoruz. Üst tarafta gördüğünüz kesik yatay çizgi ise eksi 10 seviyesini ifade ediyor. Bunun üzerine çıktığında ve uyumsuzluk oluştuğunda elimizdekilerin yarısını satıyoruz. Mesela şurada örnek gösterebilirim. 8 Temmuz haftasından 16 Temmuz haftasına geçerken bakın fiyat yukarı yönlü gidiyor. Fakat Williams yönünü aşağı çevirmiş arkadaşlar. Bu tip durumlarda elimizdekilerin yarısını satıyoruz. Daha sonrasında ikisinin arasında gördüğünüz kesik olmayan yatay kırmızı çizgi var. Bu da eksi 40 seviyesini ifade ediyor. Bu seviyenin altında haftalık kapanış yaptığında ise elimizdekilerin tamamını satıyoruz. Şöyle endeksimizden örnek gösterdiğimizde bakın 16 Ekim 2023 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanışını yapıyor. Daha sonrasında eksi 10 seviyesinin üzerine attığını görüyorsunuz. Uzun bir süre boyunca eksi 40 seviyesinin altına düşmüyor ve 3 Haziran 2024 tarihinde eksi 40 seviyesinin altına düşüyor. Burada elimizdekilerin tamamını satıyoruz. Daha sonrasında bir yükseliş gelmiş olsa dahi şu anda tekrardan bizim sattığımız seviyelerin altında olduğunu görüyoruz. Yakın döneme geldiğimizde endeksimizde bakın 12 Ağustos haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanışlar başlamış. 2 hafta üst üste eksi 90 seviyesinin altında kalmış. Daha sonrasında eksi 90 seviyesinin üzerine atmış. Fakat sonra 7 Ekim 2024 haftasında tekrar eksi 90 seviyesinin altında kapanış yaptığını görüyoruz.
Buralarda biz toplamalarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında eksi 90 seviyesinin üzerine attığını görüyoruz. Şu anda endeks için baktığımızda alımı durdurmuş oluyoruz arkadaşlar. Peki Kaufman hareketli ortalaması, yani şu siyah eğri ne işe yarıyor? Onu da anlatalım. Öncelikle ayarlarına bakalım. Ayarlarımızda girdilerde uzunluk 21 olacak arkadaşlar. Bunun dışında başka bir ayarımız yok. Stil kısmında istediğiniz renge ve kalınlığa ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu stratejide belli başlı başka kurallarımız da var. Bunlar neler? Bu stratejiyi uygulayacağımız şirketin kar ediyor olması lazım arkadaşlar. Bu olmazsa olmaz kuralımız. Onun dışında piyasa değeri bölü defter değeri oranı 5'in altında olması gerekiyor. Ve fiyat kazanç oranı ise 20'den küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki firma kar ediyor fakat piyasa değeri bölü defter değeri oranı veya FK oranı istediğimiz seviyede değil, yani stratejiye uygun değilse ve fiyat Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde ise, mesela şurada olduğu gibi eksi 90 seviyesinin altında kapanışlar geldiğinde yine de toplamalar yapılabilir. Fakat burada Kaufman hareketli ortalamasının altında haftalık kapanış geldiğinde bu sefer stop olmak gerekir arkadaşlar. Williams VIX Fix indikatörünü nasıl kullanıyoruz? Onu da şöyle hemen anlatayım. Şimdi ayarlara geldiğimizde Williams VIX Fix indikatöründe herhangi bir şey değiştirmiyoruz. Sadece girdiler kısmında Show High Range. Bu kısmı tikli yapıyoruz arkadaşlar. Bu kısmı tikledikten sonra tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra üst taraftaki kahverengi yatay çizgiler ve alt taraftaki kahverengi yatay çizgilerin geldiğini göreceksiniz. Nasıl kullanıyoruz? Bu indikatör şunu ifade ediyor arkadaşlar. Üstte gördüğünüz kahverengi yatay çizgi, bunun üzerinde yeşil mumlar oluşuyorsa bir dip oluşumu olduğu anlamına gelir arkadaşlar. Tam tersi alt taraftaki kahverengi çizgilerde bu gri mumlar boyları çok kısalmışsa, bu alttaki kahverengi çizgiyle hemen hemen aynı seviyeye veyahut da daha da altına düştüyse bu sefer de dikkatli olmak gerekir diyoruz arkadaşlar. Gücünün zayıfladığını anlıyoruz ve her an dönüşün, yani düşüşün gelebileceğini düşünüyoruz. Bakın 16 Temmuz haftasında dediğim gibi gri mum alttaki kahverengi çizgiyle aynı boya gelmiş ve sonrasında düşüşün başladığını görüyorsunuz. Daha öncesinden baktığımızda bakın şurada da 20 Mayıs haftasında yine gri mumun boyu çok kısa, kahverengi çizginin altında kalmış ve sonrasında 2 hafta boyunca düşüş gelmiş arkadaşlar. Bakın şurada da 19 Şubat 2024 haftasında da aynı şeyi görüyoruz arkadaşlar. Alttaki kahverengi çizginin altına düşmüş arkadaşlar gri mum ve sonrasında düşüş geldiğini görüyorsunuz. Çok güzel çalışan bir indikatördür arkadaşlar. Evet, şimdi stratejimizin kurallarını anlattığımıza göre bu hafta listemize ekleyebileceğimiz yeni hisseler var mı? Hep birlikte onu inceleyelim. Ve başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen Eğitim amaçlıdır. Yeni ekleyeceğimiz listeler var mı konusunu bitirdikten sonra mevcut listemizdeki hisselerin durumunu inceleyeceğiz arkadaşlar ve ayrıca bu hafta Bantaş olsun, Ereğli olsun, Çimsa olsun bu hisselerin yeni bilançoları geldi. Bunların da borçluluk rasyolarını güncel olarak kontrol edeceğiz. Şimdi bu hafta listemizde ekleyebileceğimiz hisse var mı? Hep birlikte inceleyelim. Evet, TradingView sitemizin ana sayfasına giriyoruz. Sol tarafta gördüğünüz 3 yatay çizgiye tıklıyoruz arkadaşlar. Ürünler kısmından takipçiye giriyoruz ve sonrasında hisseleri seçiyoruz. Evet, gelen ekranda öncelikli olarak endeksimizi BIST 100 olarak seçiyoruz. BIST 100 dışında kalan hisselerde bu stratejiyi uygulamamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, endeksimizi seçtik. Şimdi şurada artı butonu var. Buradan yeni filtre ekle diyoruz ve Williams yazmaya başladığımızda Williams yüzde aralığı çıkıyor arkadaşlar. Bir gün olarak geliyor. Bunu bir hafta olarak değiştiriyoruz ve filtre ekle diyoruz. Sonrasında yanındaki küçük oktan manuel kuruluma geliyoruz. Şurayı küçük olarak değiştirip alttaki kısma da eksi 70 yazıyoruz. Aslında eksi 90 seviyesinin altındaki hisseleri arıyoruz arkadaşlar. Fakat bizim stratejimize göre periyodumuz 10. Burada 14 değiştirilemez olarak geldiği için ve biz herhangi bir hisseyi kaçırmayalım diye ben eksi 70 yazıyorum. Ve uygula dedim arkadaşlar. Daha sonrasında tekrar filtre ekliyoruz. Değerleme kısmından fiyatın defteri oranını seçiyoruz ve yanındaki küçük oktan 5 ve altını seçiyoruz. Bir filtre daha ekliyoruz. Yine değerleme kısmından bu sefer fiyatın kazancı oranını seçiyoruz. Yine yanındaki küçük oktan manuel kuruluma giriyoruz. Sol tarafa 0, sağ tarafa 20 yazıyoruz. Ve uygula dediğimizde 39 hisse çıktı arkadaşlar. Bu hisseler nelermiş hemen bakalım. Evet, Garanti Bankası, bunu listemize ekleyebiliriz. Koç Holding daha önce borçluluk rasyolarına bakmıştık, beğenmemiştik, eklemiyoruz. İş Bankası listemizde. BİMAŞ'ın da borçluluk rasyolarına bakmıştık, beğenmemiştik. Fakat yeni bilanço gelmiş. Bunu tekrar değerlendirebiliriz. Bu yüzden listemize ekliyorum. Tüpraş listemizde. Akbank listemizde, Yapı Kredi listemizde, Turkcell listemizde, Sasa daha önce borçluluk oranlarına bakmıştık, beğenmemiştik. Türk Telekom, bunu da listemize ekleyelim. Evet, Ereğli listemizde Coca-Cola'nın daha önce borçluluk oranlarına bakmıştık, beğenmemiştik. Şişecam listemizde Anadolu Efes'in daha önce borçluluk oranlarına bakıp beğenmemiştik. Halkbank'ı listemize ekleyebiliriz. Toso'yu da listemize ekleyebiliriz. Arçelik zarar ediyor arkadaşlar, listemize eklemiyoruz. TAV Havalimanları, bunu da listemize ekleyebiliriz. Migros'un daha önce borçluluk oranlarına bakmıştık, beğenmemiştik. Türk Traktör listesine bakalım, bunu da listemize ekleyebiliriz. AG Hol daha önce borçluluk oranlarını inceleyip beğenmemiştik. İş Yatırım Menkul Değerler listemizde. Petkim ve Ülker'in borçluluk oranlarını beğenmemiştik arkadaşlar, listeye eklemiyoruz. Aksen listemizde. Anadolu Anonim Türk Sigorta'yı listemize ekleyebiliriz. Tap Gıda listemizde.
Mavi ve Vesbe hisselerine daha önce borçluluk oranlarına bakmıştık, beğenmemiştik. Batıçim listemizde, Eis Eczacıbaşı listemizde, Şok Market ve Zoren hisselerini de daha önce inceleyip borçluluk oranlarını beğenmemiştik. Tukaş, Bera bunlar listemizde. Odaş zarar ediyor arkadaşlar, listeye eklemiyoruz. Göltaş listemizde, ARD Grup Bilişim listemizde. Peker Gayrimenkul hissesini de daha önce borçluluk oranlarına bakmıştık ve beğenmemiştik. Bunu da listemize eklemiyoruz. Evet, şimdi yeni eklenenleri şurada sağ tarafta görebiliyorsunuz zaten. Hemen diğer ekranımıza geçelim. Yeni eklenen hisseler stratejimize uygun mu birlikte kontrol edelim. Evet, Garanti Bankası ile başlıyorum arkadaşlar. Evet, Garanti Bankası eksi 90 seviyesinin üzerinde, bu yüzden listeden çıkartıyorum. BİM'e bakalım. Evet, BİM eksi 90 seviyesinin üzerinde fakat geçtiğimiz haftalarda çok ciddi düşüşler olmuş. Ve bilançoda yeni açıklandığı için tekrardan bir bilançoya bakılabilir diye düşünüyorum. Şimdilik listemizde tutuyorum. Halkbank'a bakalım. Halkbank eksi 90 seviyesinin altında, buralardan toplamalar başlanabilir. Fakat daha önce listemizde biz hem Yapı Kredi hem Akbank hem de İş Bankası'nı eklemiştik zaten. Bu kadar çok banka hissesinin olmasının gerekli olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden listemizden çıkaracağım. Bakın daha önce eksi 90 seviyesinin altında 11 Aralık 2023 tarihinde yaptığı kapanıştan sonra Halkbank hissesinde de güzel bir yükseliş görmüşüz. %55, %60 dolaylarında. Evet, TAV Havalimanlarına bakalım. TAV Havalimanları eksi 90 seviyesinin üzerinde. Bu yüzden listemize eklemiyorum arkadaşlar. Daha önce TAV Havalimanlarında da bu stratejiyi uygulamışız ve %143'lük bir karlılık elde etmişiz arkadaşlar. Evet, Türk Traktör'e bakalım. Türk Traktör eksi 90 seviyesinin üzerinde, ekleme yapmıyoruz. Anadolu Anonim Türk Sigorta hissesi de eksi 90 seviyesinin üzerinde, ekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Türk Telekom'a bakalım. Bu da eksi 90 seviyesinin üzerinde. Bunu da eklemiyoruz. Dolayısıyla inceleyeceğimiz bir tek BİM hissesi var arkadaşlar bu hafta. Evet, BİM hissesinin de hemen borçluluk oranlarına bakalım. Ona göre listemizde tutup tutmayacağımıza karar verelim. Evet, BİM hissesinin borçluluk oranlarına geçtiğimizde öncelikli olarak cari oranla başlıyorum arkadaşlar. Bu oran birden büyük olması istenir. İşletmenin kısa vadeli borçlarını ödeyebildiğini gösterir. Oranımız birden küçük fakat 1'e yakın bir oran 0.94 ama yine de birden düşük olduğu için bizden negatif puan aldı. Asit test oranına baktığımızda işletmenin her bir TL için ne kadar süratle paraya çevrilebilen likit dönem varlığının olduğunu gösterir. Oranın 1 olması yeterli sayılmaktadır. Bizim oranımız 0.46, bunu da beğenmedik. Nakit oranına baktığımızda işletme faaliyetlerinden sağlanan fon girişinin durması ve alacakların tahsil edilememesi durumunda işletmenin kısa vadeli borçlarını ödeme gücünü yansıtmaktadır. 0.20'nin altına düşmemesi istenir. Burada bizim oranımız 0.059. Bunu da beğenmedik. Finansal kaldıraç oranına bakalım. Varlıkların yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. İşletmeye kredi verenler Oranın düşük olmasını isterler. Burada oran %55, bunu da beğenmedik. Öz kaynakların aktif toplamına oranına baktığımızda uzun vadeli borçları ödeme gücünü ortaya koyar. %50'nin altına düşmemesi istenir. Oranımız %45. Bunu da beğenmedik arkadaşlar. Finansman oranına bakalım. Oranın en az 1 olması istenir. Yüksek olması işletmeyi alacaklı durumunda bulunan üçüncü kişilerin baskısından kurtarır. Bizim oranımız 0.80. Bu da istediğimiz orandan düşük kaldı. Borçların maddi öz varlığa oranına baktığımızda oranın birden küçük olması istenir. Yani işletmenin maddi öz varlığının yabancı kaynaklardan daha fazla olması istenir. Bizim oranımız birden büyük, 1.24 çıkmış. Bunu da beğenmedik. Son olarak kısa vadeli yabancı kaynakların toplam kaynaklara oranına baktığımızda bu da işletme varlıklarının yüzde kaçının kısa vadeli yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. Bu oranın %30'dan küçük olmasını isteriz. Burada da oranımız %39 çıkmış. Bu yüzden bunu da beğenmedik arkadaşlar. Sonuç olarak BİMAŞ hissesini listemize eklemiyoruz. Evet. Şimdi mevcutta listemizde olan hisselerin son durumlarını inceleyelim. Bilançosunu açıklamış olan Bantaş, Ereğli ve Çimsa hissesine sıra geldiğinde onların da borçluluk oranlarını inceleyeceğiz. Evet, Bantaş'ta başlıyorum arkadaşlar. Evet, Bantaş'ta daha önce 4 defa alım yaptık. Şu anda Williams yüzde aralığı indikatörümüz eksi 90 seviyesinin üzerinde. Aynı zamanda yeşil bir mum var. Dolayısıyla yeni bir alım ilave etmiyoruz. Bakın Bantaş'ta daha önce şöyle baktığımızda 16 Ekim 2023 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış gelmiş. Daha sonrasında 18 Aralık 2023 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış yaptıktan sonra şöyle güzel bir yükseliş görmüşüz. %129 civarlarında. Önümüzdeki dönemde benzer yükselişlerin gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, Bantaş'ta yeni gelen bilançoya göre öncelikli olarak cari oranla başlıyoruz. Bu oran birden büyük olması beklenir. İşletmenin kısa vadeli borçlarını ödeyebildiğini gösterir. Oranımız 5.9, gayet güzel. Asit test oranına geçtiğimizde işletmenin her bir TL için ne kadar süratle paraya çevrilebilen likit dönem varlığının olduğunu gösterir. Oranın 1 olması yeterli sayılır. Oranımız 4.95, gayet güzel. Nakit oranına baktığımızda işletme faaliyetlerinden sağlanan fon girişinin durması ve alacakların tahsil edilememesi durumunda işletmenin kısa vadeli borçlarını ödeme gücünü yansıtmaktadır. 0.20'nin üzerinde olması istenir. Oranımız 2.92, bu da gayet güzel. Finansal kaldıraç oranına geçelim. Varlıkların yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. Burada oranımız %11, bu da güzel arkadaşlar. Öz kaynakların aktif toplamına oranına baktığımızda uzun vadeli borçları ödeme gücünü ortaya koyar. %50'nin altına düşmemesi arzulanır.
Oranımız %89. Burada da sıkıntı görmüyoruz. Finansman oranına baktığımızda oranın en az 1 olması istenir. Yüksek olması işletmeyi alacaklı durumunda bulunan üçüncü kişilerin baskısından kurtarır. Oranımız 7.75. Burada da bizden pozitif puan aldı. Borçların maddi öz varlığa oranına geldiğimizde oranın birden küçük olmasını isteriz. Yani işletmenin maddi öz varlığının yabancı kaynaklardan daha fazla olmasını isteriz. Burada da oranımız 0.12. Kısa vadeli yabancı kaynakların toplam kaynaklara oranına geçtiğimizde bu da işletme varlıklarının yüzde kaçının kısa vadeli yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. Burada oranın %30'u geçmemesi istenir. Oranımız %10. Bu da gayet güzel gözüküyor. Dolayısıyla Bantaş hissesini listemizde tutmaya devam edebiliriz. Evet, Boğaziçi Beton'a geçelim. Boğaziçi Beton'da daha önce 6 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerinde Williams indikatörü. Dolayısıyla herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Kiler Holding'e bakalım. Daha önce 5 defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin altında bu hafta bir kapanış daha geldi. Dolayısıyla burada bir alım daha ekleyebiliriz arkadaşlar. 6. alımımızı ekliyoruz. Bakın daha önce Kiler Holding hissesinde de 27 Kasım 2023 haftasında eksi 90 seviyesinin altında bir kapanış görüyoruz. Daha sonrasında haftalarca yükseliş görmüyoruz ve sonrasında güzel bir yükseliş geldiğini görüyoruz arkadaşlar. %99'luk. Tüpraş'a bakalım. Tüpraş'ta daha önce 5 defa alım yaptık. Bu hafta eksi 90 seviyesinin üzerinde herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakın Tüpraş'ta da şöyle baktığımızda Ocak 2024'te eksi 90 seviyesine geldiğini ve sonrasında güzel bir yükseliş yakaladığını görüyoruz arkadaşlar. Baktığımızda %44'lük bir yükseliş gelmiş. Doğuş Otomotiv daha önce 5 defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Doğuş Otomotiv'de de 27 Kasım 2023'ten sonra eksi 90 seviyesinin üzerine attığını görüyoruz. Ve sonrasında yine güzel bir yükseliş gelmiş. Baktığımızda %51'lik bir kazanç imkanı doğurmuş. Evet, Credit Best hissesine geçiyorum. Daha önce 6 defa toplama yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerinde herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Toaso'ya bakalım. Evet, Toaso'da daha önce 6 defa alım yaptık arkadaşlar. Şu anda tam eksi 90 seviyesinde, bu hafta beklenebilir diye düşünüyorum. Şurada 7 Ekim haftasında daha düşük seviyeleri görmüşüz. Dolayısıyla burada herhangi bir ekleme yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bakın Toaso'da da daha önce 18 Aralık 2023 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanışlarını tamamladıktan sonra %59'luk bir yükseliş görmüşüz. Evet, Akfen Yenilenebilir Enerji daha önce 6 defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin hemen hemen aynı seviyelerde, çok hafif altında arkadaşlar. Fakat yeşil bir mumla kapanış yaptı. Dolayısıyla burada ekleme yapmaya gerek görmüyorum. Daha önce 18 Aralık 2023 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanışlarını tamamladıktan sonra %139'luk bir yükseliş görmüşüz. Şişecam'a geçiyorum. Şişecam'da daha önce 7 defa toplama yaptık.
Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerinde herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Aksen'e bakalım. Aksen'de de eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Daha önce iki defa alım yaptık. Bakın Aksen'de de 11 Aralık 2023 tarihinde eksi 90 seviyesinin altında kapanışları bitirdikten sonra %57'lik bir yükseliş görmüşüz. QQQ bu Amerika Nasdaq endeksinin ETF'i arkadaşlar. Yani bunu alabilmek için aracı kurumunuzda yabancı hisse senedi yatırımlarını açtırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunda 29 Temmuz haftasında ilk alımımızı eklemiştik. Şu anda dolar bazlı olarak %10'luk karlılık durumumuz var. Bekliyoruz. Eksi 40 seviyesinin altında haftalık kapanış yaptığında elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Evet, Turkcell'e bakalım. Turkcell'de yükseliş geldi arkadaşlar bu hafta. Geçtiğimiz haftada yükselmişti. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Daha önce iki defa alım yaptık. Bekliyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bakın Turkcell'de de en son 16 Ekim 2023 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanışını yaptıktan sonra %128'lik bir yükseliş gelmiş. Ereğli'ye bakalım. Evet, Ereğli'de daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Geçen defa Ereğli'de bu stratejiyi uyguladığımızda %19.57'lik bir karlılık elde etmiştik. Evet arkadaşlar, Ereğli'de de bu hafta yeni bilanço geldi. Şimdi isterseniz hep birlikte Ereğli'nin de borçluluk oranlarını kontrol edelim. Evet, cari oranla başlıyoruz. Bu oranın birden büyük olmasını istiyoruz. İşletmenin kısa vadeli borçlarını ödeyebildiğini gösterir. Oranımız 2.16, gayet güzel. Asist oranına bakalım. İşletmenin her bir TL için ne kadar süratle paraya çevrilebilen likit dönem varlığının olduğunu gösterir. Oranın 1 olması yeterli sayılır. Oranımız 1.12. Burada da problem görmüyoruz. Nakit oranına bakalım. İşletme faaliyetlerinden sağlanan fon girişinin durması ve alacakların tahsil edilememesi durumunda işletmenin kısa vadeli borçlarını ödeme gücünü yansıtmaktadır ve bu oranın 0.20'nin altına düşmemesi istenir. Oranımız 0.57. Burada da problem görmüyoruz. Finansal kaldıraç oranı, bu da varlıklarının yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. Burada oranımız %43. Bunu da beğeniyoruz. Öz kaynakların aktif toplamına oranı uzun vadeli borçları ödeme gücünü ortaya koyar. %50'nin altına düşmemesi istenir. Oranımız %57. Burada da problem görmüyoruz. Finansman oranına baktığımızda oranın en az 1 olması istenir. Yüksek olması işletmeyi alacaklı durumunda bulunan üçüncü kişilerin baskısından kurtarır. Oranımız birden büyük, 1.35 gelmiş. Burada da herhangi bir problem gözükmüyor. Borçların maddi öz varlığa oranı, oranın birden küçük olmasını istiyoruz. Yani işletmenin maddi öz varlığının yabancı kaynaklardan daha fazla olmasını istiyoruz. Burada oranımız 0.76, birden küçük. Burada da problem gözükmüyor. Son olarak kısa vadeli yabancı kaynakların toplam kaynaklara oranına baktığımızda bu da işletme varlıklarının yüzde kaçının kısa vadeli yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. Oranın %30'dan küçük olmasını isteriz. Burada da herhangi bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Dolayısıyla Ereğli hissesini listemizde tutmaya devam edebiliriz. Evet, EİS Eczacıbaşı hissesine geçiyorum. Daha önce 5 defa toplama yaptık. Bu hafta eksi 90 seviyesinin çok hafif altında fakat yeşil bir mum var. Dolayısıyla ekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Bera'ya geçiyorum. Evet, Bera'da daha önce 5 defa toplama yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerine atmış durumdayız. Yeşil mum var. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Bakın Aralık döneminde eksi 90 seviyesinin altında kapanışları tamamladıktan sonra %76'lık bir yükseliş gelmiş. Evet, İş Bankası'na bakalım. İş Bankası'nda daha önce iki defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Göltaş'a geçiyorum. Göltaş'ta daha önce iki defa alım yaptık. Bu hafta güzel bir yükseliş geldi arkadaşlar. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. ARD Grup Bilişim. Burada daha önce bir defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Evet, Tukaş'a geçelim. Tukaş'ta daha önce iki defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Ekleme yapmıyoruz. Tap Gıda'ya bakalım. Tap Gıda'da iki defa alım yaptık daha önce. Eksi 90 seviyesinin üzerine atmış vaziyetteyiz. Ekleme yapmıyoruz. Evet, Evren hissesinde daha önce iki defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Yapı Kredi'ye bakalım. Yapı Kredi'de daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinde arkadaşlar. Williams yönünü yukarı çevirmiş vaziyette. Ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Astor'a bakalım. Astor'da 2 hafta önce alımımızı yapmıştık ve şu ana kadar %15'lik bir karlılık elde ettik arkadaşlar. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Evet, iş yatırım menkul değerler daha önce bir defa alım yaptık. Şu anda %2 karlılığımız var. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Ekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Batıçim'e bakalım. Batıçim'de de daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda eksi 90 seviyesinin üzerinde değiliz. Fakat yeşil mum geldi. Ekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Batıçim'de de daha önce Ocak 2024'te eksi 90 seviyesinin altında kapanış geldikten sonra %150'lik bir yükseliş görmüşüz. Akbank'a bakalım. Akbank'ta geçen hafta alımımızı yaptık. Bu hafta eksi 90 seviyesinin üzerine attı. Fakat fiyatımız geçen haftaya göre düştü arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda Akbank'ta yükselişlerin gelmesini bekliyorum. Çimsa'ya bakalım. Evet, Çimsa'da geçtiğimiz hafta ilk alımımızı yaptık. Hemen arkasından bu hafta güzel yükseliş geldi. %6.71'lik karlılık içerisindeyiz. Şu anda herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Çimsa'dan da bu hafta yeni bilanço geldi. Hemen onların da borçluluk oranlarını kontrol edelim. Evet, cari oranla başlıyoruz. Bu oranın birden büyük olmasını istiyoruz. İşletmenin kısa vadeli borçlarını ödeyebildiğini gösterir. Oranımız 1.2, herhangi bir problem yok. Asit test oranı, burada da oranın 1 olması yeterli sayılır arkadaşlar. İşletmenin her bir TL için ne kadar süratle paraya çevrilebilen likit dönem varlığının olduğunu gösterir. Oranımız 1.04. Burada da herhangi bir problem gözükmüyor. Nakit oranına geçtiğimizde işletme faaliyetlerinden sağlanan fon girişinin durması ve alacakların tahsil edilememesi durumunda işletmenin kısa vadeli borçlarını ödeme gücünü yansıtmaktadır. Oranın 0.20'nin altına düşmemesini istiyoruz. Oranımız 0.85 çıkmış. Burada da problem gözükmüyor. Finansal kaldıraç oranına bakalım.
Varlıklarının yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. Burada da oranımız %49. Herhangi bir problem gözükmüyor. Öz kaynakların aktif toplamını oranına baktığımızda bu da uzun vadeli borçları ödeme gücünü ortaya koyar. %50'nin altına düşmemesini istiyoruz. Oranımız %51. Burada da problem gözükmüyor. Finansman oranına bakalım. Oranın en az 1 olmasını istiyoruz. Yüksek olması işletmeyi alacaklı durumunda bulunan üçüncü kişilerin baskısından kurtarır. Oranımız 1.02. Burada da problem gözükmüyor. Borçların maddi öz varlığa oranına baktığımızda oranın birden küçük olmasını istiyoruz. Yani işletmenin maddi öz varlığının yabancı kaynaklardan daha fazla olmasını isteriz. Burada oranımız birden büyük çıkmış durumda. 1.22, bunu beğenmedik. Son olarak kısa vadeli yabancı kaynakların toplam kaynaklara oranına baktığımızda işletme varlıklarının yüzde kaçının kısa vadeli yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. Burada oranın %30'dan küçük olmasını isteriz. Oranımız %37 çıkmış. Bunu da beğenmedik. Fakat genel olarak oranlarına baktığımızda sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bu yüzden Çimsa hissesini de listemizde tutmaya devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, bu hafta videomuzu burada tamamlıyoruz. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.